Komutanım asker yapacağız diyelim. İnsin aşağıya atalım dışarıya.
Ya sen nasıl akıllar veriyorsun Allah aşkına? Ondan sonra herif gidip kendini başka yerden atacak.
Atsın komutanım, bizim sorumluluk alanı dışında olacak nasılsa.
Komutanım, son kararınız nedir? Vallahi atarım aşağı kendimi.
Tamam tamam. Belli oldu, bu herif bizim başımıza dert olacak. En iyisi biz bunu alalım. Sonra birliğine bir yazı göndeririz, durumu izah ederiz. Bu manyakla onlar uğraşsın.
Komutanım siz bana bırakın isterseniz.
Ya subayım bir siktir git be. Siktir git. Yavrum, evladım, gel çocuğum, asker yapıyoruz seni.
Ölümü gör gerçek.
Senin ben ölünü niye göreyim evladım? Allah gecinden versin. Gel yavrum, in aşağı.
Allah razı olsun komutanım. Ay, ay bir şey oluyor bana.
Çocuklar sıkı tutun, başımıza dert olacak bu.
Emredersin komutanım.
Lan madem yüksekten korkuyorsun niye çıktın oraya? Bana bak. Bana hatırlat, sonra Ankara'ya bir yazı yazalım. Paraşütçü yapsınlar bu pezevengi. <laughs> Gel çocuğum gel. Gel.
Diyecek dudakların. Nefesin yetmeyecek böyle hadi Şakir hadi artık diyeceksin.
Tahta.
Bekle bekle. Yavrum böyle bütün işi biz telefonla bitirsek sen hafta sonu buraya gelmezsin ki. Sen bir gel buraya, ben seni kıracağım zaten, ikiye böleceğim gel.
Tahta.
Tamam peki, kısa bir özet geçeyim. Zaten elbisenden direkt kurtulacağım. Sonra hafifçe aşağı ineceğim. Ağzımla böyle senin donunu kenara bir sıyıracağım.
Lan tahta!
Ay sikeceğim tahtanı ya.
Hanımefendi iyi günler. Arkadaşınız şu anda meşgul. Birazdan kendi ağzıyla kendi donunu sıyıracak. Saygılar sunarım. Şakir Tahta. Ya oğlum, ben seni şimdi sikip sikip çoğaltmaz mıyım ha?
Bizde de vardı bir kuş dayıcım.
Ya büyük müydü kuş?
Yok ya, muhabbet kuşu.
Geçmiş olsun. Ben genelde büyük kuşlar severim. Böyle kocaman olacak. Ele avuca gelecek. Kocaman.
Sinirleniyor, hart diye kapıyor. Bizim Hacı Mehmet'i bilirsin. Onun ufak bir oğlan vardı. Geçenlerde ona bir saldırdı, hart diye gözünü akıttı.
Hart diye.
Kızım, çaylar demlenmiştir benim güzel kızım. Hadi, hadi canım bize bir çay getiriver.
Tabii babacığım.
Önce sana vereyim. Babacığım.
Sağ ol kızım. Yalnız İlyas, bu herifi hiç gözüm tutmadı ha.
<clears throat> Ee, dayıcım, Şakir benim asker arkadaşımdır. Devremdir. Hani yeri gelir birbirimize canımızı emanet ederiz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı düşmez.
İlyas, Badegül'ü gördün değil mi? Bir kısmeti çıktı. Öğreneceğiz gidecek. Ee, biz de çok şükür iyi yetiştirdik ha. Şerefli, namuslu, hanım hanımcık bir ev kızı olarak yetiştirdik.
Ya ya. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Bir de benim gelme sebebim benim birikmiş sendeymiş. Anam öyle dedi. Benim onu almam lazım.
Ne yapacağım birikmiş lan?
Lazım.
Neye lazım?
E lazım oldu işte.
Oğlum asker adamsın. Ne yapacağım parayı? Ha, şimdi anlaşıldı. Gizli görevmiş.
Dayı.
Bu çakala mı yedireceksin lan parayı?
Yok dayı, ne alakası var?
Olmaz.
Nasıl olmaz?
Sana ne lan? Sana ne oluyor?
Sen karışma Şakir. Dayıcım şöyle izah edeyim.
İzah bize gerek yok. Paran sandıkta. Askerini bitirirsin. Tezkereni getirirsin. Paranı alır gidersin. Şimdi siktir gidin. Siktir git lan.
Erkeğim. Gel buraya. İşte ah, geleceğini biliyordum.
Bekle bekle. Daha ileri gitmesek.
Gel gel. Sen de buraya gel. Senin zaten küçüklüğünden beri gözün bendeydi. Sen de geldiğinden beri gözlerini benden alamadın. Hepiniz gelin. Yanıyorum.
Allah!
Yanıyorum. Ah, çok güzel.
Bacım bir dakika, birine benzettin galiba.
Ne oluyor lan burada?
Baba, bu namussuzlar benim namusuma, iffetime göz dikmişler.
Ya ne alakası var dayı, ben paramı almaya geldim. Bu üstümüze atladı.
Ulan şerefsizler! Öldünüz oğlum siz!
Genel muayene saati.
Gel. Gel, hasta yatağında sikilir zaten. Gel, bir sen eksiktin.